En göze çarpan en yeni modelleri neler?
Yeni modeller geliyor, elektrikli modeller geliyor. İnsanların otomobil ihtiyacı bitmeyecek, bitmiyor, artacak da. Bizim 1 milyon otomobille doymamız imkansız. Yani teknoloji varken bunu kullanmamak açıkçası birazcık da saflık gibi geliyor bana.
Peki yeni nesil otomobillerde artık alıcı neye dikkat ediyor?
Hayatında daha önce otomobil kullanmamış ama ilk otomobil testi olan bir jenerasyon var. Bambaşka otomobil kültürleri var. Bence bunun en iyisi harmonisi. Hepsini bir arada isteyenler. <laughs> Yani ben. <laughs>
Herkese merhaba, Tarz Yaşam'a, Dünya Gazetesi'ne hoş geldiniz. Otomobil denince akla ilk gelen isimlerden Volkan Demirkuşak'la birlikteyiz. Volkan hoş geldin.
Teşekkür ederim, şımarttın beni. <laughs> Mersi.
<laughs> Hak ediyorsun. 2025'in en göze çarpan en yeni modelleri neler? Son yılın yeni çıkan arabaları. Çünkü gördüm test sürüşlerindeydin, yine geziyordun, müzelerdeydin.
Gelen
Bak onları da soracağım.
modeller var, gelecek modeller var. 2025 yılı çetin bir yıl. Çok iyi geçiyor otomotiv sektörü adına açıkçası. Şimdiden neredeyse geçen seneyi geçeceği 1 milyon pazarı Türkiye için her zaman limitti. Böyle 1 milyonu aşmamız lazım, 1 milyonu aşmamız lazım ki çok normal. Neden bunu söylüyoruz biz? Emsal nüfuslu ülkeler, işte Fransa, Almanya gibi ülkelerde bizdeki 1 milyon diye hedef koyulan rakam 2,5 milyon bantlarında. İngiltere'de de öyle. 2 milyon, 2,5 milyon, 3 milyon. Dolayısıyla Türkiye gibi nüfusu fazla ve nispeten hala artan bir ülkede 1 milyonun zaten çoktan aşılması gereken bir rakam olduğu konuşuluyordu.
Hı hı.
2 senedir de aşıyoruz. Bu sene de aşacağız. Yeni modeller geliyor, elektrikli modeller geliyor. Özellikle Türkiye'de son dönemde elektrikliye çok fazla ilginin olduğunu görüyoruz. Ki seninle bir önceki programda da bu konuştuğumuzu hatırlıyorum. Her 10 otomobilden, satılan her otomobilden 1,5-2 bandını ya da 100 üzerinden 15-20 bandının artık elektrikliye doğru yöneldiğini söyleyebiliriz. Yine tekrar etmek gerekirse bu şu anlama gelmiyor. Her otomobil elektrikli olmayacak. Bunu bir söyleyelim. Zaten hedef %20'ler bandındaydı. Türkiye bu banda çok hızlı ulaştı. Bunun tabii etkilerini bir ufak ufak istersen değiniriz. Hani bizim vergi sistemimiz bizi biraz elektrikli otomobil almaya teşvik ediyor.
Hı hı.
%10. Onun üstündeki vergi dilimleri çok daha yüksek. 40, 80, 120, işte 220 lira kadar gidiyor. Dolayısıyla hani elektrikli otomobil almak şimdilik en ulaşılabilir otomobillere ulaşmanın tek yöntemi.
Evet, elektrikli otomobil pazarımız artıyor o zaman ama
Pazarımız hepsi artıyor. Elektrikli otomobil daha da artıyor.
daha da artıyor. Ama bir sebebi de vergi kaynaklı.
Tabii ki vergi. Çünkü biz hala elektrikli otomobiller özellikle TOGG vergisi olarak diye adlandırılan kamuoyunda parantez içinde %10'luk vergiyle otomobil satılması kalan diğer markalara da pozitif yansıdı. Özellikle Çinli olmayan Biliyorsun Türkiye'de üretim yapılan Çinli marka bir tek BYD var. Gerçi yapılmadı daha da yapılacağıyla ilgili sözleşme imzalandı. Onun haricindeki tüm markalarda ek vergiler var. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nden gelen gümrük vergisine takılmayan markalar da bu %10'luk şeyden istifade ettiler ve çok iyi satış rakamları yakalıyorlar. Çok güzel yakaladı. Tesla acayip güzel bir satış rakamı yakaladı ve ben hayatımda Tesla kadar fanatik bir futbol takımı tutar gibi otomobil seven bir kitle de görmedim açıkçası. Bunun tabii kaynaklarını da araştırmak lazım.
Bağımlılık yapıyor demek Tesla alan.
Gerçekten enteresan. Bağımlılık mı yapıyor? Kitle teknolojiyle çok entegre mi onu bilmiyorum ama bir gerçek de var. Hani gerçekten o fiyata öyle bir otomobil alabiliyor olmak insanları haklı haliyle çok memnun ediyor. Çünkü boyutlar büyük, bagaj büyük, teknoloji var, otonom sürüş var, seviyor insanlar. Tasarımı seversin, sevmezsin, o senin tercihin ama son Juniper'la beraber iş daha iyiye gittiğini söyleyebilirim.
Peki o zaman ikinci el pazarı ile bir sıfır pazarına bakalım mı? Bir son dönemde karşılaştırmanı isteyeceğim. Bir de en ucuz sıfır araç ne kadar şimdi? Yani ikinci el o yüzden biraz geriye gidiyor sanki, değil mi? Uygun araçlar çıkıyor çünkü.
İkinci el fiyatlarının gerilediğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Cardata Genel Müdürü Hüsamettin Yalçın'la konuştum. O özellikle data konusunda çok şeydir. Gelmeden de ondan bir bilgi alayım dedim. Evet, fiyatların geriye gittiğini ama çok da kayda değer gidişlerin olmadığını, %0.5, %1 bantlarına geriye gittiğini söyledi. Tabii o eski o balon fiyatlar zaten gitmişti. Yani o arabayı aldım, ertesi gün sattım, zaten o bitti. Biliyorsun devletin bir yasası da var. 6 ay 6000 kilometre diye otomobilde satamıyorsun. Dolayısıyla ikinci elde hani karlı otomobil alışverişi yapma dönemi çoktan bitti. İkinci elde Türkiye'de şöyle bir oran var orantısal olarak. Normalde işte satılan her bir otomobile karşı 6-7 otomobil ikinci el satılıyor. Yine Cardata'nın rakamlarına göre bu sene 8'e çıkacakmış. Yani bu ne anlama geliyor? Yaklaşık 1-1.2 milyon sıfır otomobil satılacakken 8 milyona yakın ikinci el otomobil satılacak. Demek oluyor ki insanların otomobil ihtiyacı bitmeyecek, bitmiyor, artacak da. Soruna bir daha yanıt da vereyim. İkinci elde evet fiyatlar düşüyor. Çok bir düşüş olduğunu tahmin etmiyorum, görmüyorum. Dolayısıyla 1'e 8, 1'e 7'lik oranlar devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü biz 80-85 milyonuz. Bizim 1 milyon otomobille doymamız imkansız.
Evet, mümkün değil.
İkinci bir şey daha söyleyeyim. Maalesef, maalesef trafikte her 10 otomobilden ikisi çürük seviyede. 20 yaşın üstünde, eski, hurda, teknolojisi zayıf, frenleri tutmuyor, bakımsız, kötü egzoz atıyor. Yani aslında ölüm makinesi bunlar. İnsanlar imkanları olduğu için değiştiremiyorlar. Dolayısıyla hani 10 yıllık otomobil değil de 8 yıllığa geçmek de aslında onlar için mutluluk. Dolayısıyla otomobil bizim için kıymetli olacak. Bir soru daha sordum, onu da unutmadım. Türkiye'deki en uygun otomobili sordum.
Evet.
Şu anda gelmeden bir baktım.
Fiat Egea'da 1.1 milyonluk bir fiyatın olduğunu hatırlıyorum. Dün Citroen tarafında elektrikli C3'ü kullandım. 1 milyon 140 bin lira bandında. Onun üstündeki otomobiller genelde artık 1 milyon 200, 1 milyon 300'ün üzerinde, işte Opel Frontera 1.3 milyon bantlarında. Ondan sonra böyle bir 1,5 milyonluk bir arada sıkışma var.
Hı hı.
Sonra yine vergi diliminden ötürü elektriklilerle beraber 1.9 milyona kadar bir sıkışma var. Ondan sonra balon bir patlıyor. 2.7 milyonlara çıkıyor. Ondan sonra da tutabilene aşk olsun.
1.1'e araba alabiliyoruz şu an yani. Sıfır araç alıyoruz.
1.1'e evet binebileceğim bir otomobil alabiliyorsun.
Peki.
Yerli üretim.
Şimdi bir sürü araç test ettin ya.
Hı hı.
Test ettiğin araçlar arasında beni gerçekten bir tasarımı var ki çok şaşırttı. Ya da bir motor hacmi var ki çok şaşırttı dediğin bir araç var mı?
Çok otomobil var. Bu çok zor soru biliyor musun? Bu soruyu kendime soruyorum ve yeniliyorum. Hayatımda bir şey değişmiş mi diye. Yani 5 senede bir ne alsam mutlu olurum, ne alsam mutlu olurum. Dönüyorum, dolaşıyorum, dönüyorum, dolaşıyorum. Porsche 911 deyip kapatıyorum. Çünkü neden? Çok kült bir otomobil. Tasarımı müthiş değişimlerde ama değişmiyor. Eskisiyle yenisine bakıyorsun. Aa diyorsun 50 sene geçmiş acayip bir şey ama eskisinden bir pay almış. Eskisinden bir tarih kopyalamış. İkinci elde inanılmaz değerleniyor. Müzayedelerde kıymetli. Müzesini gezdim, hayran kaldım. Tek tek işte derilerinin bile özel seçim olduğunu görerek bir daha hayran kaldım. Yani dünya tarihine geçmiş bir otomobil. Sürüşü de bambaşka tabii.
5 milyon kilometre kırmızı bir araç vardı.
Ha, Volvo.
Evet. Şimdi müzesini gezdim deyince aklıma geldi.
İyi söyledin.
Evet, Volvo'yu gezdin herhalde değil mi?
Geçen hafta evet Volvo ile birlikte Türkiye'de onların yeni satışa çıkartmış oldukları bir otomobili yeni versiyonu kullanmaya gittim. Göteborg'a EX30 ve XC60'ın makyajlısı. Gece bitmiyor bu arada, onu söyleyeyim. 11.30'a kadar aydınlık. Dolayısıyla bir otomobil gazetecisinin olabilecek en güzel şey her saatte dışarı çıkıp otomobilin fotoğrafını çekebiliyorsunuz. Gerçekten şanslıyız. Türkiye o açıdan birazcık daha aşağıda kaldığımız için sürelerimiz kısa. Müzeye gittik. Volvo yeni bir müze kurmuş Göteborg yakınlarında. Orada çok enteresan şeyler vardı. Görüntüleri de izleyicilerimiz izleyecektir. Geri görüş kamerası gösterdiler bana. 1978'lerden galiba yanılmıyorsam. Şu seviyede böyle tüplü televizyon var arabanın içinde ve arkada geri görüş kamerası bu. Bu bir. Yani o dönemler var tabii.
78'lerde geri görüş kamerası varmış yani. <laughs>
80'lerde falan ufak ufak başlamış. Volvo'nun çünkü çok enteresan deneyimleri var işte. Şu anda otomobillerde hepimizin taktığı 3 noktalı emniyet kemerinin de mucidi. Adamların çok enteresan bir özelliği var. Genelde ne yaparız? Biz bir şey aldığımız zaman, bir şey yaptığımız zaman trademark yaparız. Deriz ki bu bizim. Bundan sonra bunu ben alacağım. İşte patentini aldım sana satarım. Volvo güvenlik endeksi bir marka olduğu için patenti herkese verdi ve dünyada 3 noktalı emniyet kemerini verdiler. Yani İsveçlilerin kafaları farklı çalışıyor. Otomobile de söyleyeyim sana. Bir tane Amerikalı öğretmen 1980'lerde otomobili satın alıyor. P1800 acayip bir otomobil, çok da yakışıklı. Bu otomobille çok kilometre yapacağım diye kafaya takıyor. Günde yaklaşık 300-375 kilometre yakın yol yapmaya başlamış. Tabii zaten hırsa döndürmüş bu işi. Guinness Rekorlar kitabına gireceğim diye. Yani aslında evet Ve sonunda 5 milyon kilometre, yani o zamanın rakamıyla Guinness Rekorlar kitabına da girmiş, 3 milyon mil yapmış. Tabii otomobil tek motor ama çok otomobil motor rektifiyesi olmuş, değişmiş bazı parçalar falan filan. Sonra Volvo Müzesi bu otomobili adamdan satın alıp çok güzel yerleştirmiş. Adamın da hayali otomobilin kilometresi kadar dolara bu otomobili satıp hayatını yaşamakmış ama artık ne kadarını yaşadığını bilmiyoruz. Ama güzel bir yaşam. 47 yıl boyunca aynı otomobille gezmiş adam.
Bence gerçekleştirmiştir. Bu kadar antika bir aracı iyi bir fiyata da geri almışlardır zaten.
İnanılmaz. Hiçbir şey olmazsa şu anda adından söz ettiren bir anısı oldu. Türkiye'den birileri onu konuşuyor. Bence bundan daha iyi bir şey olamaz yani.
<laughs> Çok güzel. Ve kıpkırmızı bir arabaydı galiba, değil mi?
Müthiş.
Çok güzel bir modeli var.
Müthiş otomobiller var yani. Müzede imkanı olan bir gün İsveç'e giden olursa hani öyle bir gezsin.
Peki keşke şu arabayı garajıma koyabilsem dediğin araç hangisi? Ama fiyat da ver bize. Aklındaysa fiyatlar tabii güncellenmiş olabilir de.
Yani tabii zor sorular bunlar. Yani
Şimdi Porsche dedik ama bu hani wow, tasarımını beğendim.
hani Porsche'nin şu anda şöyle 1,5 milyon dolara da Porsche var. İşte bir tane sahibinden konu girsen 4 milyon 5 milyon TL'ye de Porsche var.
Ona da var, evet.
Dolayısıyla hani bu da bir bütçeyle alakalı. Yani her zaman bir garajımda bir 911 olmasını isterim. Son dönemde mesela çok sevdiğim bir otomobil vardı. Hyundai i20N ki ben 7000-8000 kilometrede kullandım. O otomobilden bir tane garajda olmasını isterim. Son dönemde elektrikli bir otomobil çıktı. Eski kültür Renault 5'in elektrikli hali. Hatta tam buna benzeyen bir rengi var. Renault 5 çok güzel bir garajın sarı.
Aa, evet, sapsarı tanıtımlar yaptılar her yerde, değil mi? Ondan bahsediyorsun.
Bak bu elimdeki kalem de ne biliyor musun?
Evet.
Ferrari'nin özel kalemi. Ferrari'nin ilk rengini biz hep kırmızı bilirdik ama sarıymış. Bunu anlatmışlardı. Sonunda böyle bir
Evet, ben az önce açmaya çalıştım, kapağını açamadım. <laughs> Değişik bir model çünkü farklı açılıyor.
aynen. Dolayısıyla böyle hissiyatı farklı olan, dokunuşu farklı olan otomobiller tabii hepimiz için şey ama hayal yani.
Evet.
Açıkçası onları garaja koymak falan böyle hayal. Ha buradan şey yapalım, dilek listemize atalım, bakarsın tutar.
<laughs>
Derler ya. Sen bir iste bakalım. Olmazsa olmadı dersin.
Peki yeni nesil otomobillerde artık alıcı neye dikkat ediyor? Şimdi eskiden hani diyorduk ya motor hacmi ne kadar, ya çok mu yakıyor, az mı yakıyor? Ha, dizel benzin vardı, herkes dizele kaçıyor, dizel kalmadı zaten gibi bir şey gidiyor artık yani.
%10'un altında.
Ha, şimdi teknolojik olarak bakıyorlardır herhalde, değil mi? Tasarımı mı, işte uygulamaları mı, bilmiyorum, ekranları mı, neye bakıyor alıcılar?
Çok güzel soru bence bu. Çünkü dünya böyle bir karpuz gibi ortadan iki bence ayrıldı. Bir, nispeten eskiden otomobil kullanmaya alışmış, işte benzin kokusunu seven, benzin istasyonuna gidince camı açan, böyle koku almaya çalışan bir kesim var. Hala yaşıyoruz, ölmedik. <laughs> Bunlar gidip bakıyorlar böyle. Bir tarafta da şu anda mesela atıyorum işte 14, 16, 18, 20 yaşlarında olan, elinde iPad'le doğmuş, hayatında daha önce otomobil kullanmamış ama ilk otomobil testi olan bir jenerasyon var. Şimdi mesela iki kesime ayrı sorular sorsan bambaşka dünyada yaşıyor gibi oluyor insanlar. Çünkü bir tanesi diyor ki otomobilin içerisinde ben diyor işte 1000 kilometre boyunca işte elimi direksiyona dokunmadan gittim diyor.
Hı hı.
Normal bir otomobil sürücüsüne 1000 kilometre direksiyona dokunmadan gittim mesela deli misin falan der.
Evet.
Ama o kesim ondan mutlu.
Haklı. Haklı çünkü normal.
Evet.
İşte o yüzden bazen ben kendime de kızıyorum. Yani bizim gibi işte otomobil gazetecilerin eleştirilerini yaparlarken onu da o ekibe de empati kurmak, yani o jenerasyon empati kurmamız zorunluluğu var. Çünkü elinde iPad'i olan bir kişi sadece kaydırarak bir şeyler yaparken senin gibi volüm tuşu aramıyor. Aramıyor yani. Sen arıyorsun onu. Çünkü sen volüm tuşunu görmüşsün. O görmemiş ki.
Ben sana bir önceki yayında otonom araçları sorduğumda ben hala kendim kullanmak istiyorum demiştim mesela.
Tabii ben hala kendim kullanmak istiyorum. Ama otonom sürüşün çok faydalı olduğuna da eminim. Mesela uzun yollarda geçen hafta bir Toyota ile bir yere gittim. Neredeyse ben de 600 kilometre sadece küçük bir şekilde elimle dokunarak gittim. Çünkü yolu tarıyor, şerit takip sistemi var. Yani teknoloji varken bunu kullanmamak açıkçası birazcık da saflık gibi geliyor bana. O yüzden insanlara da hak veriyorum. Hadi mesela şöyle bir jenerasyon da var. Arabasını şarj ederken 30 dakika arabada oyun oynuyor.
Evet, doğru.
Onun için önemli olan o. Yani eskisi gibi bize sorular gelmiyor. Şöyle soru gelmiyor yani. İşte bunun torku ne? Bunun işte motor kapasitesi ne? Motor hacmi ne? 0-100 rakamlarda var, anlatıyoruz ama onunla ilgilenmiyor insanlar. Şunu soruyor. Uzaktan bağlantı var mı diyor. Uzaktan bağlantı ne için biliyor musun? Adam mesela evindesin, işte biri geliyor, bir kargo geliyor, açamıyorsun. Buradan telefonla açıyorsun tuşu, bagajın açılıyor, içeri koyuyor, basıyorsun, kapatıyorsun. Ya da otomobiline sabah 9'da ofise mi gideceksin?
Evet.
8.45'te tuşa basıyorsun her gün.
Uzaktan çalışıyor.
Klimasını ayarlıyorsun. Bunlar güzel sistemler. Yani bunlara hayır deme. Ya da otomobilin etrafında bir hırsız var.
Bence bunlar... Evet.
Araba kendi kendine kameradan çekiyor. Yani gerçekten bunları yadsımak birazcık akılsızlık olur. Dolayısıyla bambaşka otomobil kültürleri var. Bence bunun en iyisi harmonisi. Hepsini bir arada isteyenler.
<laughs>
<laughs> Yani ben. <laughs> Ben hepsini seviyorum. Elektrikli otomobil de seviyorum. 911'i seviyorum. 1938 model klasik otomobille gezmeyi de seviyorum. Hani biraz ortada bir yolda buluşursak memnun oluruz.
O zaman en önemli ortak konuşulacak konu şu olmalı. Tek soru, ne kadar yakıyor? Yakıt her zaman önemli olacak.
Yakıt önemli de elektrikli.
Elektrikli çıktığından beri evet.
Tabii elektrikli çıktığından beri mertlik bozuldu.
Ama elektrikli kullanmak istemeyen yakıta bakacaktır artık.
Tartışmasız. Yani şu dönemde bu kadar akaryakıt fiyatları yüksekken yakıta bakmamak biraz iddialı olur.
Peki. Teşekkürler Volkan.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın efendim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.